Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram'da bir post hazırlamıştım veya gönderi paylaşmıştım. Hikayelerimi de takip ettiyseniz. Kıbrıs'a geldim artık ve bu süreçte de bir sürü havaalanında yollardan geçiyorsunuz. En azından doldurmanız gereken bir evrak oluyor. Atıyorum aşı kartınız oluyor. Bazı sorular gelmiş Instagram üzerinden de Hukukblog20 sayfam üzerinde. Hala PCR testi geçerli mi veya kimler üzerinden PCR testi, kimler PCR verir diye ve bu süreç hakkında biraz sizinle konuşmak istedim. Ben 4 Mart itibariyle Kıbrıs'a saat 12'de geldim. Kıbrıs saatiyle 12, Türkiye saatiyle 13.00'da ve 1 Mart itibariyle yeni bir düzenleme geldiğinden bahsettiler. Ve bu süreç hakkında da 3 aşılı olanlar veya 2 aşı olup hatırlatma dozu gelmemiş kişilerden herhangi bir 72 saatlik PCR testinin olmadığından bahsettiler ve test olmadan giriş yapabiliyorsunuz bu süreçte. Eğer 2 aşınız varsa tam aşılı olarak değerlendiriliyorsunuz. Ama hatırlatma dozunu da geldiyse hatırlatma dozunuz 3. aşıyı olmanız gerekiyorsa yine 3. aşıyı olduktan sonra yine tam aşılı olarak değerlendiriyorsunuz ve Covid testi yani 72 saatlik yurt dışı PCR testi olmanıza gerek kalmadan ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Onun haricinde aşısı olmayanlar ise yine karantinaya tabi tutuluyor. Negatif PCR testini 72 saatlik testi hazırlamaları gerekiyor ve uygulamaya yüklemeleri gerekiyor. Kıbrıs için ise biliyorsunuz bir uygulama var. Güvende Kal uygulaması. Telefonunuza Güvende Kal uygulamasını indirip aşı kısmında ki geliş formunuzu doldurmanız gerekiyor. Bunu ise 72 saat öncesi doldurmuş olmanız gerekiyor. 72 saat ve uçuş anınıza kadar doldurmanız gerekiyor daha doğrusu. Onun haricinde zaten o Güvende Kal uygulamasını doldurduğunuzda kare kodda aşı belgenizi, aşı sertifikanızı doldurduğunuzda size hangi güne kadar geçerli olduğundan yazıyor. Ben de 5 Mart kadar geçerli yazıyordu. Yine sizde de o şekilde olur. 72 saat geçerli. Hesapladığımda 72 saat geçerli oluyor. Onun haricinde arkadaşlar bir de zaten e-nabızdan aşı kartı, aşı sertifikası oluşturmanız gerekiyor. Bunu da yine hazırlamanız gerekiyor. Bunların hepsini hazırladıktan sonra size havaalanı sürecinden de bahsedeyim. Türkiye'de size sordukları, yani bana sordukları pasaportunuza bakıyorlar. Eğer kimlikle girecekseniz kimliğinizle. Ben pasaportla öğrenci olduğum için pasaportla giriş yaptım. Muhaceret belgenizin çıktısını soruyorlar. Göstermen gerekiyor. Muhaceret belgeni, hazırlaman gerekiyor. Yani fotokopisini alabilirsin. Ekstra olarak öğrenci belgeni çıkartabilirsin. Bana sormadılar ama bazı şeylerde atıyorum ek bagajda falan indirim olduğunu söylediler. Ama havaalanında herhangi bir bilgi bana verilmedi. Dışarıdan duyduğum şeylere itibariyle öyle gördüm, duydum. Onun haricinde Türkiye'de bana sordukları başka da Türkiye'de sorulan, eğer muhaceretim olmasaydı yurt dışı çıkış pulu isteyeceklerdi. Eğer kimlikle giriyorsanız veya daha önce muhaceret yaptırmadıysanız havaalanında yurt dışı çıkış pulu da almanız gerekiyor. Onu da zaten check-in yaptığınız yerdeki görevliye söylediğinizde hemen yakın o çevrede, yani o binada direkt yurt dışı çıkış pulu alabilirsiniz. Eğer muhaceratınız varsa, yani benim muhaceretim vardı. İlk gelirken muhaceratım yoktu. Yurt dışı çıkış pulu aldım. Eğer muhaceratınız yoksa ise yurt dışı çıkış pulu almanız gerekiyor. Onu da unutmayın. Ercan Havaalanı'na indiğimizde ise güvenlik görevlilerinin veya polislerin kontrol ettiği, öncelikle aşı kartınızı istiyorlar veya eğer aşılarınız tam değilse 72 saatlik negatif PCR testinizi istiyorlar. Onu da tamamladıktan sonra şeyi sordular. Güvende Kal uygulamasındaki formu doldurup doldurmadığımı sordular ve o formun telefonunuzda kare kodunu istediler. Sistemde okuttular. Eğer onun çıktısını da alabilirsiniz. Ben çıktısını aldım. Onun haricinde o kısımdan geçtikten sonra pasaport kontrolüne geçtik. Pasaport kontrolünde ise yine polis görevlilerinin kaşe vurup, pasaporta kaşe vurup muhaceratını sordular. Eğer muhaceratınız yoksa size muhacerat yapmanız için belli bir süre veriyorlar. Eğer tatil amaçlı geliyorsanız da kaç gün burada Kıbrıs'ta kalabileceğinizi oraya yazıyorlar. O süre dahilinde de burada kalıp süre dolmadan çıkış yapmanız gerekiyor. Onun haricinde benden bir şey istemeyip direkt ayrıldım. Zaten diğer videolarda da havaalanından neyle gidebilirsiniz, hangi araçlarla gidebilirsiniz, onun hakkında da bir video çekmeye çalışacağım. Bir de eğer Covid geçirdiyseniz bunun hakkında da bilgi verip videoyu bitirmek istiyorum. Eğer Covid geçirdiyseniz, birinci aşıyı oldunuz ve Covid geçirdiyseniz üzerinden 10 gün geçtikten sonra, yani pozitif PCR testinden 10 gün geçtikten sonra 10 gün ila 180 gün arası ise siz de tam aşılı kategorisine giriyorsunuz. Bunu da araştırın. Zaten KKTC Sağlık Bakanlığı kısmında da var. Bunu da unutmayın. Eğer Covid testiniz pozitif ise, ben bunu da sordum.
Negatif değil, yani pozitif. İlk pozitif çıktıktan sonra testiniz 10 gün ila 180 gün arası yine ülkeye giriş yaparken tam aşılı ama bir aşınız olmalı o sistemde, bir aşılı ve Covid geçirdikten 10 gün ila 180 gün arası diyor. Onu okudum. Yine tam aşılı olarak değerlendiriyorsunuz. Bu şekilde tam aşılısınız. Onun haricinde ise tam aşılı sayılmayanlar ise karantinaya tabi tutuluyor. Şu an karantina kalktım kalkmadım mı herhangi bir bilgim yok. Ben tam aşılı olarak geçtiğim için bilgi vermek istedim ama yine sistem hakkında, işleyiş hakkında bilgi aldıkça sizlere bu şekilde bilgilendireceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı veya başka bir sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim Adana'dan Kıbrıs'a geliş maceram bu şekildeydi. Ama ara ara KKTC Sağlık Bakanlığı sitesini de takip etmenizi öneririm. Bazı değişiklikler oluyor. Bazen kaldırılıyor, bazen geri yürürlüğe girebiliyor. Ondan dolayı kontrol etmenizi öneririm. Görüşürüz.